Kadir Gökmen Öğüt konuşacak, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Yeni Türkiye dediğiniz düzeni biz yıllardır söylüyorduk, anlatmaya çalışıyorduk ama maalesef toplumumuza anlatamıyorduk. Bu yasayla kamuoyuna yeteri kadar sizler açık ettiniz, anlattınız. Eğer gündüz yapılmış olsaydı, gece yarısı değil gündüz söylenmiş olsaydı biraz daha iyi anlatılmış olacaktı. Yarın havuz medyanız bunları hiç görmeyecek, bu bölümleri hiç anlatmayacak. Yine bu yasanın Soma işçileri için yapıldığını, yine öğretmenler için yapıldığını, yine vergi cezalarının affı için yapıldığını söyleyecek. Önemli değil, önemli değil. Yıllardır Ataşehir Barbaros Mahallesi sınırları içinde kalan çok değerli bir alanı, yani Ataşehir Finans Merkezi'ni Ataşehir ilçesinden Ümraniye ilçesine aldınız. Amaç, devletin kasasına girecek harcı almayacak olan Ümraniye ilçesine ruhsat işlemlerini devretmek. Göreceksiniz, göreceksiniz. Asıl amaç arkadan gelecek. İmar planlarıyla oynanarak emsal artışları ve yeni imar ilanları açılacak. Her zaman böyle oldu. Her masum şeyin altında bunu yaptınız. Sayın milletvekilleri, bu yasadan o kadar mutlusunuz da niye halkın göz önünde yapmıyorsunuz? Niye gündüz saatlerinde yapmıyorsunuz? Niye kamuoyuna açıklamıyorsunuz? Devre iktidarınızda yaptığınız imar talanına ve ekonomik gidişinize bakanınız Babacan bile isyan etti. Bu işin sürdürülemeyeceğini, inşaatla bu ekonominin gidemeyeceğini anlattı. 16-9 konutlarında da aynısı olmuştu. İtirazlar ettik, engellemeye çalıştık. Dönemin başbakanı yapılanlara küstüğünü söyledi. Ama firmanın sponsor olduğu iftara rahat rahat gitti. Bugün görünüyor ki o konutlarda hükümetin, iktidarın milletvekilleri, ilgilileri, siyasileri ve bürokratları milyon dolarlara yerler almış. Bu inşaatlarda da kimlerin neler aldığı ortaya çıkacak. Bu inşaat pervasızlıkları faciaları da yanında getiriyor. Bu inşaatlarda ölenlerin sayısını istatistikler bile tutamıyor. Dün meydana gelen faciayı Tabip Odası 4 ay önceden görmüş, uyarmış ve gerekli tedbirlerin alınmasını istemişti. Bu inşaatta tüm İstanbulluların itirazına rağmen imar artışı yapılmış, Şişli'nin ve İstanbul'un kalbine bıçak saplanmıştı. Bugün gazeteleri okuyamadım ama havuz medyanız bu katliamı bile muhtemelen gezicilere yüklemiştir.
Herhalde ölen kardeşlerimize, bu katliamda ölen kardeşlerimize rahmet diliyor, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, gelin bu yasada toplumun faydasına işler çıkartalım. Örneğin 4C'li TÜİK işçilerini sözleşmeli yapalım. Belediye meclis ve il genel meclis üyelerine özlük haklarını verelim. Diş hekimlerinden hizmet satın alınmasını sağlayalım. Yine muayenehanelerin ruhsat sorununu çözelim. Taşeronu kaldıralım. Hayırlı bir iş yapalım. Değerli arkadaşlar, sizleri bu duygularla selamlamak istiyorum. Asıl bu maddenin içi RTÜK'le ilgili ama bu maddenin özellikle son seçimlerde görüldüğü gibi dönemin başbakanının yayın organı gibi çalışan TRT ve Anadolu Ajansı'na hiçbir yaptırım uygulamadığı için RTÜK üzerine herhangi bir şey konuşmanın anlamı olmadığına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.